Değerli izleyicilerimiz, elimizde buharlı ütümüz var. Kazanlı daha doğrusu. Kazanlı ütümüz e, buhar üflemiyor. Onun için açtık. Şu su haznesi şu şekilde takıldığı zaman şurada buraya takılıyor. İçerisinde suyu buradan şu gördüğünüz beyaz hortum üzerinden beyaz hortum üzerinden şu mavi renkli hortum, şu pompa suyu çekecek, içerisine kazana verecek. Kazandan da zaten ee, şey, ütünün üzerine buhar vermeye çalışacak. Evet, Sağlıkçıların kullandığı seri malzemesini deneyeceğim hortum olarak. Evet, böyle bir düzenek. Buradan da suyu çekmesini bekliyorum. Bakalım durum ne olacak? Ben de bilmiyorum açıkçası. Enerji verelim. Suyu çekiyor galiba arkadaşlar. Bir hortum deliği de burada var. Burada da şey, kazan dolduktan sonra mesela hala çekmeye devam ederse çektiği suyu tekrar geri kazana vermek için e, böyle bir hortum düzeneği tasarlamışlar. Şimdi aynı şekilde çıkan tahliyeyi de tekrar geri göndereyim ki çalışmamız kolay olsun. Bir tane daha takacağım. Evet. Fazla suyu buraya tekrar geri atması için bir sistem. Tekrar elektrik vereyim.
Kamera görsen görünüyor mu bilmiyorum ama hortumlar suyun içinden hareket ediyor, görebiliyorum. Burası çalışıyor anlaşılan. Kendi soketimi geri takıyorum. Orayla işimiz yok şu an için. Görünümde orada pompa çalışıyor. Bu kısım tamam. Şimdi burayı denememiz gerekiyor. Burada iki yüz yirmi ile çalışıyor görebildiğim kadarıyla. Burayı da bir ayırıp dışarıdan iki yüz yirmi deneyip bir tepki verip vermediğini görmek istiyorum. Tabii bu tür denemeler yaparken mümkün olduğu kadar dikkatli olun arkadaşlar. Getirdik. iki yüz yirmi ile çalışıyoruz. Evet, biliyorum. Hiçbir ses yok. Şunun sargılarını bir ölçeyim.
Ohmaj kademesini bir ölçelim arkadaşlar. Bakalım ohmaj verecek mi? Oo, açık devre. Selenoid gidik galiba arkadaşlar. Anladığım kadarıyla bu manyetik selenoid arkadaşlar. Basınca tıs açıyor. Buradan zaten basınç oluştuğu için direkt oradan çıkıyor. Isınınca kazan içerisinde yüksek basınç oluşur buhardan dolayı. Bu da valve açtığı zaman direkt buradan dışarıya tahliye ediyor. Şu tepki vermiyor arkadaşlar. Ohmaj olarak hiç değeri yok. Çok mantıklı bir durum değil. Evet. Evet arkadaşlar, bunda sıkıntı var gibi görünüyor. Peki bunu nasıl deneriz? Bunun yerine başka bir valve uydurabilir miyiz? Bunu yerinden sökeceğim arkadaşlar. Şurada bir vidası var. Bayağı da bir sert. Bunun çıkması için buranın gevşemesi lazım ama bunu çıkarırsam bunun kelepçesi farklı sıkmalı kelepçeden onu yere değiştirmemiz gerekecek. O olmadan, onun yerinden kıpırdatmadan çıkarabilir miyiz? Maalesef çıkma şansı yok gibi. Yani tereddüt etmem sebebi arkadaşlar, şuradan çıkarırım. Görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Buraya geliyor. Bunu çıkarmam lazım ancak bunun içindeki borunun uzunluğu da şuraya kadar geliyor. O zaten yine engelleyecek gibi görünüyor. Bu önce tak, yani önce bu ta, şey, önce bu takılıp sonra bu takıldığı için muhtemelen tasarım o şekilde.
Yerimden kımıldatırsak bu sefer tekrar sıkmada sorun yaşayabiliriz. Bayağı bir mesafe var. Buradan çıkmaz. Mecburen şunu bükmemiz gerekecek ama bükebilir miyiz bilmiyorum. Buradan arkadaşlar metal yüzeylerde iki metal değdiği zaman bunu çizebilir, zarar verebilir. Bu yüzden bu tür şeylerde dişli yerlere, yüzeylere izole bant sararsanız bu sıkıntıyı da ekart etmiş oluruz. Deneyeceğim. Elimde sakat. Kımıldamıyor. Çok zorlayıp zarar vermek de istemiyorum. Bunun çıkması lazım. Evet, değerler de burada yazıyor arkadaşlar. on yedi volt amper yazıyor. İkinci otuz volt elli hertz. Selenoidi çıkarmam lazım. Şurada anahtar yeri var. Burayı denemeyi düşünüyorum. Yok arkadaşlar, olmuyor. Çok sıkı. Yok, diş yiyecek, olmaz. Bunu anahtarlaşmamız gerekecek. Deneyelim kurbağacıkla.
Evet, gevşedi. Evet, olay bu. Tahmin ettiğim gibi valf arkadaşlar. Elektromıknatıs. Bu elektriği buraya verdiğiniz zaman mıknatıs göreviyle selenoidi kendine de içindeki şu selenoidi hareket ettiriyor. O da, o da valf kapağını, yani içindeki kapağı açıp buradan buhar basıncının dışarı gitmesini sağlıyor. Ancak selenoidimiz arızalı. Buna başka bir tane uydurmayı düşünüyorum. Dur bakalım var mı? Elimdekiler uyar mı? Bu da şeye de benziyor arkadaşlar. L P G'ler aşağıdaki gaz kesicinin üzerindeki selenoide de benziyor. O on iki ile tabii çalışıyor. Tabii bu iki yüz yirmi ile çalışıyor. Ama denemek için bakalım. Elimde hangileri var ya da var mı? Bakacağım. Maalesef elimde bulamadım arkadaşlar. Bunun internette bir araştıracağım. Bakalım tek başına satılıyor mu? Bununla beraber mi satılıyor? Ona göre bakacağız. Sonra tekrar görüşeceğiz. Değerli izleyiciler, bahsettiğimiz gibi şu selenoid yanmıştı. Şimdi biz iki türlü ihtimal düşündük. Birincisi bu selenoidin aynısını e, satın almak. E, servise sorduk. Servis selenoidi e, dışarıya vermek istemediğini, ancak kendileri yaparsa da iki bin lira para istediklerini söylediler. E, dışarıda internet online olarak bakmaya çalıştık. İnternette de sadece bu selenoid bin iki yüz lira ile bin dört yüz lira arasında fiyat verdiler. E, biz de başka bir şey aklımıza geldi. L P G sistemlere daha önce uğraştığımız için aklımıza başka bir sistem geldi. L P G sistemlerinde şöyle bir durum var. L P G tankının üzerinde de bu kesicinin aynısından var. Yani kesici diye geçiyor.
L P G tankının üzerinde kesici var. Kesicide kullanılan selenoid de birebir aynı. Ee, bazılarının e, akışları, güçleri tutmuyor. Bazılarınınki tutuyor. Biz baktık. Elimizde birkaç tane var mesela şu anda. Şu on bir, on yedi wattlık. Bu on bir wattlık küçük. Şu üzerine takıp denemeye çalıştığımda yine on yedi wattlık. Çünkü kendi üzerinde çıkan da zaten bozulmuş olan da on yedi wattlıktı. Yani bir farkı var. Bu selenoid on iki voltla çalışıyor. Orijinal olanı iki yüz yirmi ile çalışıyordu. Şimdi bunun için de başka bir şey gerekecek. Ee, bunu çalıştırabilmek için adaptör gerekecek. Şöyle bir düzene kurdum. Bakın bir on iki volt iki amperlik bir adaptör. Ne oldu? Şu iki yüz yirmi ile gelen, iki yüz yirmi ile gelen yani selenoide bağlanması gereken ucu ben adaptöre giriş olarak verdim. Adaptörün çıkışını da selenoide bağladım. Selenoide bağladım ve deneme yapacağız. Ee, bakalım verimli olacağını düşünüyorum. Çünkü boştayken denedim. Ee, gayet güzel bir şekilde çekiyor, e, valfi. Ee, bu şekilde düşünüyoruz. Eğer yaparsak da bunu da kutunun içerisine koyacağız. Daha ucuza mal etmiş olacağız. Adaptörümüz e, ucuz. on iki volt iki amper adaptörler şu anda piyasada yüz yirmi yüz elli o civarında fiyatı var. Selenoid zaten daha önce elimizde var olduğu için bizim için biraz daha avantaj oldu. E, zaten ütünün sahibi L P G sistemleriyle uğraşan birisi. Ellerinde zaten böyle bir malzeme olması bizim için artı büyük bir avantaj oldu. E, takıp deneyelim, kullanalım bakalım. Evet, ütümüzü içe takacağız. Düğmeyle açacağız ancak koruma var. Onun için önce şu kapağı geçici koymam gerekiyor. Çünkü ütünün e, <coughs> şu kısmında şu kısmında kapağın kapandığını algılayan bir şey koymuşlar, sensör koymuşlar. O yüzden kapağı kapatmam gerekiyor. Zaten sistemde görüyorsunuz. Ee, şöyle yaklaştırayım biraz daha. Belki daha net görünsün diye düşünüyorum. Hatta şöyle göstereyim. Daha önce göstermiştim zaten. Nedir? Serum hortumlarıyla kullandığımız. Çünkü normalde şu haznenin kullanılması gerekiyor. O hazneyi takarsak da e, cihazı kontrol etmemiz pek mümkün olmayacak. Biz serum hortumlarıyla tesisatı bu şekilde ayarladık. Ütümüzü çalıştırıp sonuçlarını hep beraber görelim. Ütümüzü çalıştırıp sonuçları hep beraber göreceğiz. Tabi bu arada elektrikle ilgili duruma dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda çünkü yalıtım olayı da henüz daha yapılmadı. Cihaz açıldı.
Evet, montajımız bitti. Çalışıyor.